Avcılarımıza ve balıkçılarımıza e, buradan her türlü yaptıkları avda limitler dahilinde ve karşılıklı saygı çerçevesinde yapmalarını söylüyorum. E, gerçekten kulüplerimiz de büyük sıkıntı içerisinde. Doktor e, raporu olayı dışındaki uygulamalar tamam, fakat doktor raporu olayı kesinlikle yanlış. Eksik.
Yani eğitim almaması da doğrudur.
Yok, eğitim alması gerekir. E, korumaları için, yani güvenli dalış yapabilmeleri ve türleri tanımaları, hem de sürdürülebilir bir balıkçılığın devamı için. Yani biraz önce balık boyutlarından bahsettin. E, eğitim her yerde şart. Bu çarşamba, cuma veya cumartesi pazar olabilir. Bu tartışılır. Sadece pazar günü gidildiğinde avlaklara yığılma olur.